Merhaba sevgili takipçilerim, Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gökdeniz Toprak. 26 Aralık 2025 günlerden Cuma, hayırlı cumalar diliyorum arkadaşlar. Baca içi dikey baca uygulaması yaptık. En üst kat. Hemen şöyle buranın bir altı arkadaşlar. Baymak duotec Compact kombimizin 5 metre dikey bacamızın en üstteki namlusu bu, orijinal bacası arkadaşlar. Köpük sıktık ve üstünde komple kalekimle böyle güzel bir şekilde betonladık ki alt kata etrafından sızan sular kombiye doğru gitmesin diye suyumuz. Hiçbir sıkıntı yok. Güzel bir şekilde burasını yaptık. En üst kat onun altı, onun altı arkadaşlar böyle 10 metre, 8 metre, 15 metreye kadar eski kombinizin, bacalı kombinizin yerini değiştirmeden olduğu yere hermetik tam yoğuşmalı kombinin montajı yapılabiliyor. Genelde aydınlıkla, yani aydınlığa bakan, mutfağa dış cepheyi görmeyen kombilerin yerinde bacalı kombinin olduğu yere kesinlikle dikey bacayı öneriyorum. Örnek videolarımız var fazlasıyla. YouTube'a dikey baca kombi montajı veya baca içi dikey baca kombi montajı yazdığınızda örnek işler çıkar. Burası dediğim gibi 5 metre ama
Doğalgaz mı?
kombi taktık, dikey baca en üst kata olduğu yere taktık, buradan çıkıyor.
Artık böyle mi?
Evet, böyle dikey baca böyle.
Bunlardan değil.
Bunlar değil. Bu onlar dışarı çıkıyor. Bunun yerini değiştirmedik cam kenarına. Olduğu yere takıldı. Oradan bacanın içinden çıkıyor.
Siz hangi firmasınız?
Ankara Kombi Pazarı.
Ha, şimdi
Sizinki de olur, orası da olur. Olduğu yere değişmeden takılıyor.
kombiyi de sizden mi aldılar?
Evet, anahtar test.
Ne kadar?
Video çekiyorum. Videonun sonunda teklif fiyat vereyim. Beklerseniz bir dakika kaldı. Arkadaşlar dediğim gibi olduğu yere dediğim gibi takılabiliyor. Yandaki komşumuz da hemen yandaki binanın bacalı kombisi var. Bacalı derken şunlar hermetik çıkmış. Bakın şunlara hermetik. Yani bizimki de hermetik ama bunlar dışarıya çıkan. Bizimki de o yatay çıkacağı yere bacanın içinden çıkıyor. Dediğim gibi en üst kat onun altı, onun altı, 16, 18 metreye kadar kesinlikle dikey baca oluyor. Kırma dökme olmadan olduğu yere takılıyor. Burası antresin hemen karşısı. Şurası antres. Etlik tarafı yarı yeni mahalle yarı etlik diye geçiyor. Hemen buradaydık. Buraya da taktık. Etrafta dikey baca görünüyor mu? Şöyle bakayım. Buradan görünmüyor arkadaşlar. Buralarda fazla bir ev yok. İddia ediyoruz Ankara'da kombi işi, tesisat işi, proje işi kesinlikle bizim işimiz. Bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Telefon numaram videolarımın altında vardır. WhatsApp'tan resim, video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz. Her şey gönlünüzce olsun diyoruz. Sağlıcakla kalın, dostça kalın arkadaşlar.